Çiriş yemeğimiz arkadaşlar servise hazır. Süper bir tadı olan bir yemek arkadaşlar, mutlaka deneyin. Vazgeçemeyeceksiniz. İsterseniz yanında yoğurtla yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bu yoğurdu kendim mayaladım. Bakın taş gibi bir yoğurt. Yoğurt mayalamanın püf noktalarıyla kanalımda bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, kalıp gibi çıkıyor. Çiriş yemeğimiz yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar sizleri çiriş otuyla tanıştıracağım. Bilenler çok azdır. Bilmeyenler çok. Onun için tanıştırmak istedim. Bakın arkadaşlar, çiriş otu böyle pırasaya benzer ama pırasayla hiçbir alakası olmayan tadı var. Şöyle temizliyoruz. Çiriş otumuz bu. Bu Mayıs ayında çıkar. Nisan'ın ortalarına kadar pazarlarda bulabilirsiniz. Çok güzel tadı olur. Ispanak yemeği gibi pişirilir. Tanıştırmak istedim. Bakın arkadaşlar, böyle temizliyoruz. Şu üzerindeki kabuğunu alarak şöyle doğrayalım. Ispanak yemeği gibi pişirelim. Çok faydalı bir ottur aslında. Değişik tatlara açık olalım. Mutlaka alın yapın derim. Faydalanın faydalarından. Güneydoğu ve Anadolu bölgesinde olur. Şöyle temizliyoruz.
Şu üzerindeki kabuğunu açtık mı zaten temizleniyor. Bol suda yıkayalım. Haliyle toprakta yetişiyor. Evet. Çiriş otumuzu pişirelim arkadaşlar. Bir 100 gram kadar kıymamızı koyuyoruz. Yemeklik yağımız şöyle bir yarım çay bardağı kadar. Kıymamızı birazcık kavuralım. Kıymamız biraz kavrulmakta olsun. Arkadaşlar, çiriş otunun faydalarını sayayım size. Çiriş otu kadın hastalıklarına birebir. Egzamalara, sivilcelere, yılan sokmalarına çok faydası olan bir bitki. Romatizmaya o kadar çok faydası var ki inanın unuttum yani bayağı. İnternetten girin, araştırın. Çok güzel bir bitki. Doğu Anadolu, Güneydoğu, İç Anadolu'da da olabiliyor. Bu bitki Nisan, Mayıs aylarında çıkar. Çok fazla ömrü olan bir bitki değil. Alın, yapın. Faydalarından siz de faydalanın arkadaşlar. Süper bir bitkidir. Çok da faydası olan, bazı yörelerde de sarı zambak diye geçermiş ismi. Ama biz çiriş otu biliyoruz. Çok faydaları olan bir bitki arkadaşlar. Mutlaka yapın. Senede 2 sefer pişirelim. Kendine has güzel bir kokusu var. Ispanak veya semizotu gibi pişiriyoruz. Kıymamız kavrulma aşamasında bir tane kuru soğan, 2 diş sarımsağımızı da ekleyelim. Kavuralım.
Senede 2-3 sefer pişirirseniz arkadaşlar bayağı faydasını görürsünüz. Özellikle kadın hastalıklarına idrar söktürücü özelliği var. Ödem attırıyormuş bu arada da. Yani hiçbir bitkimizin zaten faydasız olacağını düşünmüyoruz. Hemen hemen bütün sebzelerin ve bitkilerin, kurban olduğum Rabbim hepsinin faydaları var diye yaratmış kullarına. Evet, birazcık kavrulsun soğanıyla kıyması. Şöyle birazcık da domatesimiz yumuşasın. Çiriş otumuzu ekleyelim arkadaşlar. 2-3 dakika arkadaşlar. Şöyle çiriş otuyla birlikte kavuralım yemeğimizi. Sonra sıcak suyumuzu verelim yeterince. Şöyle üzerine kapatsın arkadaşlar. İçerisinde bulgur var haliyle pişecek. Yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tarif.